İki gün sonra büyük kızım emrivaki yaparak temizlik var dedi ve gelip beni aldı. Küçük kızım bana acıdığı için gelip ablasının evindeki büyük temizliğe yardım etti. Hatta ablasına da laf sokarak kendi evin, asıl sen yap biz sana yardım edelim dedi. Daha sonra da beni aldı kendi evine getirdi. Bir hafta küçük kızımın "Yo, seninle alakalı değil. Bu benim genel halim. Başka bir kadınla da ben yine aynı ateşli olurum" dedi ve güldü. Bu benim aklımı karıştırmıştı. Kendi kendime gaz veriyordum. Yani benimle bile yapsa demek ki zevk alacak diye düşündüm. Şansımı denemeye karar verip bir plan yaptım. Geceliğimi giyip kapalı ışıkta kapıyı hafiften açıp damadımı gözetlemeye başladım. Hikayenin devamı ve daha birçok hikaye linki açıklamada olan Saklı Sırlar kanalında. Keyifle dinlemeniz dileğiyle.